Yanı başımızdaki savaş, ülkenin içindeki savaş, insanların kendisiyle savaşı. Bu nedir bu bitmeyen şiddet ve artıyor mu bu şiddet? Ne düşünüyorsun?
Hocama önce isterseniz sorun.
Buyurun efendim. Ya, yani bu şiddet, yani yanı başımızda hemen hiç beklemediğimiz, çünkü bu öbürü savaş tamtamları çalıyor, bir hazırlıklar yapıyor filan.
Estağfurullah. Yani bu şiddetin üzerinde.
Ama beri yanda hiç tahmin etmiyoruz. Kafayı kesiyor, oradan surdan aşağı atıyor, öbürünü kendisine asıyor. Yarım saat önce bir başkasını katletmiş filan.
Şimdi bak, o çok biraz farklı bir şey. Çünkü <clears throat> bütün Orta Doğu, yani şu anda savaş sahası olan ve birbiriyle savaşan ve savaşı çok yakın yaşayan ve girecek olan, düşecek olanlar, mesahai satiyesi ve nüfusu itibariyle, yüz ölçümü ve nüfusu itibariyle ölçersen Türkiye'den daha küçük ve daha yoğun bir yerde oturuyorlar.
Neler?
Yoğun da değil aslında. Çünkü o yoğunluk da böyle bereketli hilal dedikleri nehrin, Fırat ve aşağıda Dicle'nin bitişimi, yukarıdan gelişi, nehrin ve Akdeniz'in arasındaki böyle bir hilaldir.
10 bin kilometre kare.
Arada boş bir saha vardır orada bir de. Buna rağmen bu yoğunluk, feci bir savaş devam ediyor. Nasıl biter, ne zaman bitecek ve kimler daha ne kadar düşecek içine etraftan belli değil. Fakat bir büyük devlet, bir takım unsurları çok gelişmemiş de olsa bunları söylemekte beis yok.
Hı.
Yani kültürü, eğitimi, bir takım sanatları, bir takım fenleri, mühendislik, tıp mesela. Efendim kitap basımı, efendim tercüme, müthiş bir tercüme yapıyor. Mesela Arapların tercüme yüzdesi son derece düşük. Bunu UNESCO yayınladı. Çok derece şaşılacak derecede düşük. Bir zamanlar dünyaya tercümeyi öğreten adamlar bunlar orta çağlarda, o bölge, o bölge.
Ya, ya.
Tabii tabii.
Bugün tercüme kalemi düşük. Şimdi bunların arasında bir Türkiye var, başka şeyler yaşamış, ciddi reformlar yapmış hayatında. Bu tarafta bir İran var. Resmen ciddi reformlar yapmamış ama yapmış. Kendine göre bazı dallarda ileri, bazılarında geri. Bürokrasisinin ehliyeti bu kadar yüksek değil. Ama yüksek rütbeli, yüksek bilgili adam var. Ordu bu kadar değil. Ama mesela Araplarınkiyle falan mukayese kabul etmez. Bu durumundan dolayı başka bir politika takip ediyor. Buranın ne olacağı belli olmaz. Onun için savaş tehlikesinin olduğunu belirtmek gerekir. Yani o konuda aymazlık olmaz.
Yani yedi uyurlar şeysi olmaz. Fakat devamlı bunu da böyle panik haline getirmenin alakası yok. Hakikaten Türkiye'de şiddet insanların içinde var. Bizi çok sıkacak, utandıracak bir şekilde devam ediyor. Bunun nedenleri var. Nedenleri bir kere biz çok hızlı şehirleştik. Yani ben 47 doğumluyum, 77 yaşındayım. 53 yılında ilkokulda hatırlıyorum. Memleketimizin %80'i köylüdür. Resmi söylem buydu ilkokulda. Köylü memleketin efendisidir. Yani öyle de bir anlatılıyor ki bu böyle kalır, böyledir. Bu köylüler bizi doyurur, eker, biçer. Biz bunların, onlar bizim efendimizdir. Onlar olmasa biz açlıktan gideriz gibi bir söylem. Bu çocukların kafasını değiştirmek için söylenmiş saf bir laf değildi. Bu ciddiydi. Büyükler de böyle düşünüyordu. Sonra ne oldu azizim? Biz daha üniversitedeyken memleketin yarıya yakını köylü oldu. Öbürleri şehirli oldu. Nüfus artışı ben üniversiteyi bitirdiğim zaman binde 24 idi. Yani bu doğum oranı. Binde 2,10, %2,10'da 4 demek. Bugün binde 10'da 8 falan.
İşte.
Ve Türkiye'nin batı bölümleri artık nüfusun azalma çığırının içine girmiş, evlilik yaşları yükselmiş, boşanmalar artmış, nüfus artıyor. Fakat bunlara nasıl iş arayacağız? Doğu tarafı da buna uyacak, dışında kalamaz. Yani sanmasın ki oradakiler, onlar da nüfusları artarak bilmem ne olacaklar ileride.
Hı.
Olmaz. Avusturya İmparatorluğu'nda Romenler Transilvanya'yı yatakta fethederiz diyorlardı. Nüfus artıyordu. Çok uzak değil. 20. yüzyılın başı. Sonra ne oldu? <laughs> Herkesten düşük nüfuslu bir ülke oldular. Macarlar kadar onlarınki de düştü. Bu o doğum oranlarıyla bir şey ispatlanamaz, bir şey model ve gelecek çizilemez. Ama bu memlekette bu şöyle patladı, nüfusla. Nüfus patlaması sonunda ortaya çıkan yerler ne köydür, hatta ne de Anadolu kasabasıdır. Kendine ait varoşlardır.
Bravo. Aynen böyle. Şu anda %7
Varoş, varoş. Varoş kelimesi bizim değildir, kimlerindir?
Macarlarındır.
Ha.
Macarlar da surun dışında kalan var şehir, varoş surun dışı.
Macarca işitiliyor zaten. Ha. Sayın hocam şöyle diyebilir miyiz? %7'yi köyde bıraktık. Herhalde o da azalma sürecinde. Şu anda %7.
Felaket,
Yaşlanıyorlar.
Şu anda %7
felaket.
Yaşlanıyorlar yani köyde kalmak istemiyor gençler.
Felaket, felaket.
ama şehirliler de şehirli değil. Yani şehirli şehirli değil.
Şehirdeki nüfus çok kötü. Şimdi biz köy sosyolojisi yapmayacağız.
Evet.
Onun sebepleri hem ekonomistlerin belki sosyologların dediği kadar çok kurallara bağlanabilir. Ama Türkiye'ye özgü şeyler var. Nesiller arası uzlaşma olamaması falan, o ayrı.
Evet, kesin.
Şimdi burada varoşta doğan, yaşayan insanların refah seviyesine bakıyorsunuz. Bir kere katiyen üçüncü dünya falan değil. O lafı unutun.
Değil.
Unutun. Hiç alakası yok. Geçmez. O kadar değil ki Kahire falan öyle değil.
Değil.
O kadar değil ki İran'ınki değil o kadar. Yani bu üçüncü dünya değil bura. Güney Amerika'da daha sefil üçüncü dünya varoşları var. Bazı ülkelerde, Brezilya'da, São Paulo falan. Burası değil. Giyim hele değişik. Okullaşma var. Onu söyleyeyim. Fakat ne yok burada? Burada çok tuhaf bir şekilde dünyaya rekabet ve kendini onun dışına alma var. Olmayacak şeyleri takip etme, olacak şeyleri izlememe.
Bilgiden uzaklaşma.
Hayır, köyün adetini, ananesini terk ediyor.
Hı.
Hem de genç nesil değil, ihtiyar da. O ihtiyarların, eski neslin varoşta köyün böyle dinamizmini falan kaybetmesi yaşanıyor. Çok ilginç. Gençler de başka bir ortamdalar, reddediyorlar. Ve ayrı dilleri ve adetleri var. Yani hiçbir insanla kaynaşma kalıpları eskisininki gibi değil. Ve böyle bir ortamda tabii bir takım psikolojik hastalıklar da tepiyor. Bir takım zorbalık eğilimleri tepiyor.
Evet.
Yani adam çıkartıyor, vuruyor.
Minnettarım. Aynen. Hocam, aslında gündemle ilgili o kadar doğru bir yere girdiniz ki.
Hı. Evet, estağfurullah.
Fakat müsaade ederseniz ben bir küçük VTR ile hemen Orta Doğu'ya dönmek istiyorum. Çünkü aslında gündem...
İşte bizden ayrı bir dünya o.
Evet, bir de gündem üst üste geldi.
Ona ayrı.
Çünkü son günlerin travması, hepimizin üzerindeki bu travmasıyla, kadına ve çocuğa şiddet travmalarıyla sarsıldık. Fakat bir yandan bu tırnak içerisinde savaş kapımızda dediğimiz konuda tekrar bir VTR'ye döneceğim.
Bu konuşmayı burada bırakıyoruz. Doğru kestin.
Hayır, estağfurullah, hiç kesmek istemiyorum fakat...
Hayır hayır, doğru kes. Yok, hayır, bizim o konumuz o değil.
Hayır ama bu çok önemliydi yine söyledikleriniz, teşekkür ederim.
Fakat yaptık ki şimdi bir yeri not edin.
Evet.
Savaş travmasında bir yeri not edin.
Ha.
Zannediyorum ki Türk toplumu böyle Orta Doğu toplumları kadar buna daha okumuş, daha aydın bir Arap kesimi olan ve Araplığı da hiç kabul etmeyen Filistinliler, efendim ta dışarıdan gelen eşkin adam dahil, oradaki insanların, toplumların savaş ve kavga eğiliminin burada olduğunu zannetmiyorum.
Lübnan.
Savaş ve kavga eğiliminin burada olduğunu zannetmiyorum. Bizim şiddetimiz tamamen varoş kriminalitesidir. Bunun getirdiği bir şeydir. Bundan bir toplumun tutarlı, düzgün bir savaşa, yani tertipli bir savaşa, düzenli bir harbe hazır olduğunu düşünmek yanlıştır. Bu yok. Yani evet, yok.
Bir tek işte hocam şeye giriyor, araya girmiyorum. Sizden pardon. Rövanşizmin başlaması için bunu siz de biliyorsunuz. Yani 70'li yıllarda Türkiye'de o polarizasyon, kutuplaştırma olayları oldu. İşte Aleviler, Sünniler arasında oldu.
Ha,
Bunlarla intikam olayını böyle o intikam parfümüyle yaptığınız zaman olabiliyor.
tertipler vardır tabii.
Yani işte ona oynayanlar çıkıyor ama sonuçta Türkiye'de savaş çıkar mı çıkmaz mı? Ya savaşın çıkacağı ortamlar belli. Hocam çok güzel söyledi.
Bir dakika. Çok özür dilerim. Lafınızı balla keseyim. Şu hatırlatma, sonra da sade vatandaş olarak sorular soracağım. Ama şu 7 Ekim neymiş? Yani bu işlerin tabii savaş orada hiç bitmedi.
Evet.
Ama 7 Ekim'de ne olduğu sade vatandaş olarak bir kere anımsayalım ve oradan devam edelim. Buyursunlar VTR'mizi, ilk VTR'mizi. Evet. Hanımlar beyler, Muhabbet Kralı devam ediyor. Sevgili ortağım Sayın İlber Ortaylı ve konuğumuz Coşkun Aral'la devam ediyoruz. Başvuru programı demiştik baştan itibaren. O zaman ne yapalım? 1948'e mi gidelim?
Evet.
İsrail'in kuruluşuna gidelim mi?
Kuruluşundan 3 ay önce yaşanan bir katliam var.
Lütfen efendim.
Deyrul Yasin, Türkiye'de çok az bilinir bir katliam. Sabra Şatila'yı ben bizzat yaşayanlardan biriyim. Yani 4000'e yakın tamamen silahtan arındırılmış bir yerleşim bölgesi.
Bu olayı tabii İlhan Pape yazdı.
Çünkü tabii.
Tercüme de edildi.
Olayı
Ne yapıldı tercüme?
Tercüme de edildi.
Evet.
yapan Falanjist güçleri, yani Lübnan kuvvetleri diye tanımlanan Falanjist Partisi'nin silahlı örgütü. Başlarında olan kişi şu anda yaşayan Semir Caca ve onunla beraber komutanlardan bir tanesi de Eli Hubeya, ama şu anda hayatta değil. Eli Hubeya yıllar sonra vicdan azabından Esad'a gidip özür diledi. Suriye safına geçti, sonra öldürüldü. Ama Samir Caca yaşıyor. Bu iki kişinin aşağı yukarı 30-40 kişilik bir müfrezesi Ariel Sharon'un bizzat yönettiği bir operasyonla Filistinlerin yaşadığı tam böyle Beyrut Üniversitesi'nin yanı başında, hatta stadyumun bulunduğu yerde Sabra Şatile katliamına, kampına indirildi ve orada tamamen kadın, çocuk ve yaşlıların bulunduğu 4000 aşkın kişi öldürüldü. Ben bir gün sonra ulaştım oraya, cesetlerin üzerine kireç döküldüğü anda, ama hayatımda gördüğüm en korkunç tablolardan biriydi. Ama ilginçtir, aynı olayın benzeri, bakın bu 82 yılı Eylül ayı, aynı olayın benzeri İsrail Devleti'nin kurulmasından birkaç ay önce aralarında sonradan İsrail Devlet Başkanı olacak Menahem Begin'in de olduğu İrgun diye bir örgüt. Bu örgüt gariptir. İngilizler tarafından terörist örgüt olarak tanımlanmış. Çünkü King David diye bir otel var. Kudüs'te çok meşhur bir otel. Orada 20-30 tane İngiliz askeri öldürüldü gerekçesiyle İngiltere'nin terörist listesine koyduğu bir liste. Ve orada Menahem Begin'i de görüyorsunuz. İşte o dönemin İsrail'de en üst düzeydeki yöneticileri. İrgun hocam daha iyi bilir. Stern diye bir örgütten sonra dışarıda terör eylemleri yapan İsrail'in kuruluşunda yer alan girişimciler diyelim bunlara. Katliamda gariptir. Ben bir foto muhabiri olarak aynı fotoğrafları çekmişim. Yani cesetler bir tarafta, diğer tarafta bölgeyi terk etmek isteyen insanlar, oraya gelme telaşında yakınlarını görmek isteyen insanların telaşı ve kafayı yemiş bir şekilde koruma amaçlı silahlı insanların bulunmadığı bir yere gelip de böyle bir manzarayla karşılaşan erkekler, onların tepkileri. Aynı olayı Sabra Şatila'da gördüm. Aynı olayı 90'larda Lübnan'da başka köylerde gördük, Filistin köylerinde. Sonraki dönemlerde Filistin kendi topraklarında yaşattı bize bu olayı. Ama gariptir, bir fotoğrafçı olarak dejavülerim öylesine fazla ki, yani hatta geçen sene bir sergi açmayı düşünüyordum. Bir zaman tüneli yapacaksın. Başlangıçtaki fotoğraf ve bitimindeki fotoğraflar. Şu anda aynısı yapılıyor. Ama tabii geniş hacimli yapılıyor. Çünkü İsrail'de hocam daha iyi bilir. Kendilerine bu devletin kurulması için her şey mübahtır diyen bir anlayış var. Ve bu anlayış ne yazık ki terörize bir anlayış. Ve ne yazık ki dünyadaki en büyük finans çevrelerinin ve en büyük silah yatırımcılarının babaları. Yani siz baktığınız zaman savaş dünyada teknolojilerin ortaya çıkışındaki en büyük araçtır. Yani bugün dünyada tıpta, teknolojide, drone'dan tutun bilmem nesine varınca kadar her şey bu sektör sayesinde sponsor buluyor ve araştırmalar buna yönelik yapılıyor. Yani ne diyeyim, çeliğin daha sağlam olması için bir alaşımın ortaya çıkması hep savaşta kullanılan aletlerin gelişmesinde yapıldığı için ve İsrail'de bu işte bir numara olduğu için kimse İsrail'e düşman olmak istemiyor. Yani dünyanın sessizliğinin sebeplerinden biri o.
Ama niye Arap?
Bu çok önemli söylediğiniz. Dünyanın sessizliği meselesi.
Tabii tabii. Dünyanın sessizliği çünkü bir şekilde bağlısınız. Yani şu anda biz ülkemiz olarak İsrail'le ticaretimiz var mı yok mu diyoruz ama
Yani Gazze konusunda bunca zamandır İsrail'e karşı bütün Avrupa'nın sessizliği, bütün gösterilerde, Avrupa çapında, Amerika'da yapılan bütün bu gösterilerde polisin şiddetle kendi halkına dalıp bizzat onları terörize etmesi, dünya polisi diyelim buna Avrupa ve Amerika'da.
dünyanın sessizliği.
Peki bu nasıl bir şey? Bu bir anlayış mı? Yoksa bir, yani herkes bu kendi insanına, kendi vatandaşına dalan bu kolluk kuvvetlerindeki insanlar bunun bilincindeler mi? Hayır.
Şimdi çok acı.
Emir kulu, emir kulu, emir alıyor.
Aynen ama o belli bir yerden sonra bir deformasyona yol açıyor. Ben çünkü bir ölüm aracı, bir ölüm makinesi olma aşamalarını Lübnan, ben kendime savaş üniversitem derim, orada gördüm. Yani ben bile silah sıkmaktan keyif alma anını yaşayanlardan biriyim. Neye karşı diyeceksiniz? Beyrut'ta hocam bilir, eski Osmanlı evleri vardır. İşte bu, şu anda mesela İç Savaş'ın başlangıcında yerle bir edilmiş o St. George Holding otellerinin bulunduğu yer. Benim
67'de vardı o, 69 falan.
ilginç, o evler çok güzel, bir Osmanlı evleri, konaklar falan.
Sonra iç savaşta gitti.
Onun bulunduğu yerde yerle bir olmuş bir otel enkazını Beyrut çöplüğü yaptılar. Ve benim bulunduğum dönem günde ortalama 20-30 kişi gidiyordu. Mezarlara koyacak zaman ve imkanınız olmayınca o ölüler çöplüğe getirilir. Önce kireç konur, yakılır. Benim evimde çöplüğe bakıyor. Bana da Norveçli bir sağlık örgütü teslim etmişti. Çünkü boşalan evler hemen işte doldurulduğu için milisler tarafından bir süre sonra da mevzi olarak kullanılır ve karşı tarafta orayı yıkmak için bombaları kullanır. O evler, konaklar yok olur. İşte ben içinde olduğum süre içinde kimse dokunmaz zihniyetiyle bana bıraktılar evi bir bekçiyle beraber. Ama o evin her şeyi muhteşem de bir tek kötü tarafı hava karardığı anda o çöplüğe atılan cesetlere farelerin gelmesi. Fare deyince tabii ki böyle minik miki fare düşünmeyin.
Bak lağım falan.
Cardon. Yani cardon dediğimiz zaman yani Araplardan şey diyorlarmış. 40 santimlik bir yaratık düşünün. Bir de kuyruğuyla beraber 1 metre. Kediler çekilirler. Meydan farelere kalır. Bir gün baktım artık o garip sesler çıkarırlar. Ben çünkü o yüzden böyle sıçan korkum var benim. Filipinler'de de başka şeyler yaşadım. Bayağı korkarım. Çünkü o dişlerini bir gördüğün zaman testere. İnanılmaz bir şey.
O kemirme sesleri, işte sofraya oturmada çıkardıkları garip iştah sesleri beni çıldırtıyordu. Bekçiye dedim ki bunları uzaklaştır buradan. Bekçi yok. Bir tane Abdullah diye bekçimiz vardı. Sürekli nargilesi için kömür arar oradan buradan. Keyif nargilesi yakardı. Baktım böyle çifte şarjörlü AK-47 Kalaşnikov. Biraz da biliyorum. Daha önce bucaklarını orada öğrenmiştim.
Şimdi milisler gelmiş. Militanlar mı gelmişler?
Yok yok, bekçiye bırakılmış silah. Yani eve dışarıdan bir şey olursa beni savunsun diye bırakmışlar silah.
Ha güya.
Ben aldım Kalaşnikov'u. Tam böyle hani Müfreze filminde olur ya, Oliver Stone'un Platoon filmindeki gibi. Elimde Kalaşnikov, seriye koydum. İşte o da SC diye C'ye koyduk. İlerliyorum. O farelere doğru hava ateş ederken havada dönüşleri var vurulduğu anda.
Oh.
Böyle bir tahrik etti ki beni.
Yok ya.
Birinci şarjör bitti, ikincisini koydum.
Avcıların şeyi.
Sevgilim hiç bu tarafını bilmiyordum senin fare öldürdüğünü.
Abi ne oldum biliyor musun? Abi korkunç oldum orada. Çünkü üçüncü şarjör, yani üçüncüsü olsa onu da boşaltacağım. Attım elimden. Ben ne oluyorum dedim.
İstersen biraz duralım, bir pişmanlığını belirt de sonra hayvanseverler bizi şey yapmasın.
Yani evet işte hayvanseverler ne olur ben cardonları öldürdüm pişmanım diyorum.
Okey, tamam, devam.
Ama orada gördüm çünkü şu kitabın fotoğrafı yüzüne baksana adamın.
Evet.
Bayağı cinsel haz alıyor gibi.
Zevk.
Aynen.
Evet.
İşte öldürme zevk verebiliyor. Bunu psikanalistler bilirler.
Hı.
Yani bunu ne diyeyim salgı sistemlerimizi bilenler iyi, ne diyeyim endokrinologlar falan iyi bilir.